Evet arkadaşlar, reklamlardan sonra devam ediyoruz. Ve şu an Hıdır Baba'nın girişine sahip olacak. Ben Burak olarak her şeyi size tarif edeceğim. Ve arkadaşlarımız Sergen ve İlkay de yanımızda.
Biz tanıtım olarak
Sen ver bana şimdi.
Evet, şu an devam ediyor, evet. Bak şu an.
Telefonu ben aldım, çekimci benim.
burası hemen yıkılabilir.
Bakın.
Yukarıları, yukarıları, yukarıları.
Arkadaşım ma mağarayı çeker misin?
Şu tarafı, şu tarafı bak, şu tarafı.
Bakın yıkılmak üzere buralar.
Yani dokuzdan yıkılacak öyle.
Osmanlı'nın kaleleri.
Şu mağaraya bakın.
Mağara buraya girmek yasak. Biz gizlicene girdik.
Evet, yani burada eskiden yılanlar varmış diyorlar dedikoduya göre.
Şurada birini yılan sokmuş mesela, bakın.
Evet. Burada mezar taşları bulunuyor.
Buraya girmeye ben korkuyorum şu an.
Evet, tekrar sıçıyor. Yani ben bile sıçıyorum yani. O kadar da o derecede.
Yani bakın ben buraya girmeye çok korkuyorum şu an.
İlkay.
Kapılarına bakın, yıkılmış halde.
Gel ortadan komple de şöyle bir.
Şöyle bir ortadan komple Hıdır Baba'yı aldık mı size videomuzun devamını izlemenizi tavsiye ederiz.
Evet. Reklamlardan sonra.
Arka tarafta daha bir sürü mağara var ama.
Daha gezeceğiz, gezeceğiz daha. Sabaha kadar buradayız.
Bakın mağara girişlerimiz.
Evet.
Bir dakika, kamera karanlık almıyor.
Dikkat, dikkat ederseniz üstünde topraklar var bakın.
Oğlum.
O topraklar çok ağır.
Şöyle bir al. Şöyle bir al.
Şöyle mağaralarımız.
Bakın ileride ileride mağaralarımız var.
Tam karşımızda yine karanlık mağaramız.
Karanlık mağara. Orası çok tehlikeli. Girdiğimiz kimseyi tarif etmiyoruz. Evet.
Evet, orası Yunanistan'a çıkıyor çünkü.
Evet şöyle şu arkamızda bir yol var.
Şu an, şu an arkamızdaki bir yola gidiyoruz.
Evet.
Herkes beni takip etsin. Reklamlardan sonra.
Devam ediyoruz. Reklam vermedik biz. Bizde reklam fazla yok.
Tamam.
RTÜK kızıyor.
Sonra bir kızıyor.
Devam baba.
Bakın arkadaşlar. Evet izleyiciler. Şu an gördüğünüz oradaki mağaralar eskiden çok şu an gözüktüğüne göre şey varmış orada arkadaşlar. Ne oldu yani? Şey vardı.
Evet anladık biz onu.
Hayır hayır hayır.
<laughs>
Şeyler varmış ya. Yok yok Osmanlı'da hani şeyler giriyormuş oraya, hayvan çeşidi olan.
Osmanlılar var.
İnek.
Yarasalar yarasalar.
Ha burada yarasa kovaladı beni daha önce.
Yarasalar. Yarasalar var. Hala da belki de vardır şu an.
Bakın üst tarafında şu an yarasa görünüyor.
Oğlum beni çeksene. Şu an yarasalar vardır belki hala ama şimdi e, genellikle o yapıyorlar oraya.
Şu an
Bir gidip bakacağız, gözlemleyeceğiz.
evet. Evet, bunlar sizin için hayatımızı tehlikeli.
Abi. Hayır hayır hayır.
Mezar bakın.
Şu an gösteriyoruz, bir dakika. İlk birinci mağaramıza yol almaktayız. Hızlı bir şekilde. Evet.
Koştuğumuz için kamera sallanıp
Evet. Özür dileriz, YouTube'a vereceğiz çünkü bunu. Bakın şimdi. Birinci mağaranın çeşidi şu an kapıdan çekiyorum. Ve içerine bir göz atalım mı?
Evet.
Gel buraya Sergen.
Kameranın çekimiyle.
Arkadaş fazla girme, ölürsün ölürsün sonra.
Bakın işte. İçeride şu an bir şey gözükmüyor ama yıkılmış yani daha önceden.
Evet.
Kapısını çek, kapısının üstünü.
Dur çekeceğim bir dakika. Bak çatlaklar var şurada. Çatlakları görüyorsunuz değil mi seyirci?
Burada da mezar taşları var bak.
Bakın. Bakalım şuradan.
Kırmışlar bazı şerefsizler.
Kırılmış mezar taşları.
Ya şerefsizin birisi kırmış işte. Ama yani çok eski bir taş.
Şunu göster bakın üstündeki şekilleri.
Şu anda şu anda yani.
Bakın üstünde kılıçla e, yıldız şekli var. Şu an üstüne bastığımız topraklarda mezar var.
Evet. Evet evet. Şu an gelin devam ediyoruz ikinci mağaramız.
Sağ tarafa gidiyoruz.
İkinci mağaramız evet.
Koşarak gidelim.
Evet, kamera sallanıyor şu an. Evet seyirciler. Şu an bunları izlerken içiniz çok gizemli olacak. Çünkü bu gizemli bir video.
Burası en derin mağaralardan.
Evet, en derin mağaramız.
Bakın.
Girişini göster, yerin derinliğini.
Şu an bakın. Nereden bir çekim yapıyorum. İçerisine bir göz atıyoruz.
Burak kessek mi artık ya?
Dur dur diyor artık mağaraları gösteriyor. Şu an gördüğünüz gibi de yaklaştırıyorum.
Bunu da çek arkadaş.
Bakın. Çıkışında ve üçüncü mağaraya doğru yol alıyor.
Tekrar sağ taraf.
Ben kameraman olarak Burak size yardımcı olacak.
Ben tanıtılmış Sergen Alırım.
Aslında asıl kameraman ben İlkay ama.
Ya İlkay çıktı. İlkay öteki kamerama bakıyor oğlum.
Bu mağaranın içine eskiden ölüleri yakıyorlardı.
Sinirlen. Bakın yani şimdi. Bak. Şu an yanmış ama kim yaptığını bilmiyoruz şu an. Ama araştırmalar devam ediyor. Burasını yakanı bulacağız. Yani mağaramıza böyle şerefsizlik şeyler yapanı bulacağız.
Tarihi eserlerimizi yok ettiler.
Tarihi eserlerimizi yok edenlerin yani şu an vereceğiz cezalarını.
Biz burada dokuz kişi geziyorduk arkadaşlarla. Esrar içen piçin birini dövdük burada.
Evet. Aynen. Üçüncü mağaramıza gidiyoruz. Yol alıyoruz. Çıkış gibi gösteriyorum. Üç müydü ya? Hayır. Bir, iki, üç, dördüncü mağarayı şu an yol alıyoruz. Evet.
Burak arkadan şöyle bir koşarak dönelim.
Bakın. Arkadaşlar da hemen de yol alıyor.
Önünden uzatma.
Tamam tamam. Kapı önünden. Ya belki seyirciler.
Çocuklar gelebilir, dikkat edin.
Bakın şu an.
Kimse biraz gitti.
Kapının girişi.
İçini çek. Çek kırmışlar.
Bakın içinde bira şişeleri var.
Evet.
Olabilir.
Sen ne içiyorsun be kardeşim?
Bunları, buraları, e, toprakları da çok arkadaşım.
Evet.
Bakın bu topraklar e, içine yapılmış buralar.
Evet, bu dördüncü mağara.
Zamanla, zamanla üstünde topraklar olmuş.
Bakın. Beton mu değil mi onu da gösterelim. Çimentodan değil bunlar sayın seyircilerim.
Bak evet. Yani dikkat alın, çimento yapımı değil. Çok eski Osmanlı'nın yaptığı tarihi eser bak.
Evet. Tek arkadaşım.
Çimento değil bunlar.
Bak yaklaştırıyoruz bak bak vuruyoruz zaten.
Onlar sadece tuğla.
Tuğla eski Osmanlı'da.
Çimento değil bunlar. Bakın.
Eski Osmanlı'da kalma arkadaş.
Çok gibi düşüyor bakın.
Ama yani çok dayanıklı.
Çok eski olduğu için
Çok da dayanıklı. Yani yeni yapan böyle yapamıyor yani.
Hadi in.
O mesele. Bakın şöyle içerisine. Bu çık çık.
bir sağ tarafa geçelim arkadaşım.
Evet geçiyoruz.
Son iki mağaramız kaldı.
Daha var daha var.
Arkada daha var.
Arkadaşlar çekeceğiz mi?
Daha devam ediyor.
Devam.
Sabaha kadar buradayız.
Tamam, reklam yok o zaman.
Reklam reklamdan sonra geçeceğiz.
Böyle çek arkadaşım. İşte e, zamanla
Bak.
Şunu güzel al ki.
toprak oluyor.
Nasıl?
Bak şu an aldım. De. Şu an gayet görünüyor. Bakın ve içerisine bir göz atalım. Yani eskiden yazılar varmış da şu an pek.
Belli olmuyor.
Evet ama
Sağ tarafta bir şeyler var, mezarlar var ama biz giremiyoruz tabii.
Arkadaşımız biraz cesaretli çıktı. Kameramanımız İlkay.
bakıyoruz. Yarasa ne kamera benim ya, bırak bırak benim. <laughs> Bak şu an delik, delikler var. Bunlar galiba yarasa yuvalarının delikleri. Bir